Tülay Alkaç'a boşanma aşamasındaki eşi defalarca tehdit yağdırmıştı. Alkaç'ın babası önlem almak için evine kamera taktırdı ama olmadı. Katil en sonunda 3 evladının annesini ve kayınvalidesini av tüfeğiyle vurup hayattan kopardı. O kameranın anne kızın son anlarını kaydettiği ortaya çıktı.
Telefon geldi peşimden. İşte Zahide yengemle Tülay'ı vurdu Yusuf. Acil gel diye.
Damadı eşinin ve kızının canına kıydı. Acılı adamın yüreğindeki yangını kelimelerle tarif etmek imkansızdı. Kahreden cinayetin görüntüsü ortaya çıktı.
Günah değil mi? Bunun bu tehditlerinden dolayı evine her tarafı kamera bağlattım.
Kan donduran olay Zonguldak'ta yaşandı. Tülay Alkaç eşiyle boşanma aşamasındaydı.
31 senedir şiddete maruz kalıyor. Geldi, dayanamayacağım artık baba dedi. Öleceğim yine gitmeyeceğim dedi.
Cani adam 45 yaşındaki kadını ve yakınlarını defalarca tehdit etti. Aile bu yüzden evin her köşesine güvenlik kamerası taktırdı.
Karakola defalarca gittim. Uzaklaştırması vardı, 6. ayda bitmiş. Ondan sonra uzaklaştırma bir daha istedik, ret verdiler.
Saldırgan 3 çocuğunun annesinin peşini bir türlü bırakmadı. En sonunda Tülay Alkaç'ı ve kayınvalidesinin karşısına çıktı. Anne kızın kaçtığı, o caninin silahla kovaladığı anlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Katil ikisini de vurup hayattan kopardı.
Biri bir tarafta yatıyor, biri bir tarafta.
Cinayetin ardından arabayla kaçan saldırgan tutuklanıp cezaevine yollandı.